Saat 13 gün ortasında gelişmelerle karşınızdayız sayın seyirciler. Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde terör örgütü PKK'ya yönelik operasyon sürüyor. Operasyonda son olarak 6 PKK'lı terörist öldürüldü. Operasyona ilişkin sıcak gelişmeleri 24 temsilcisi Şehmus Çakan anlatacak. Şehmus Çakan, nedir operasyona ilişkin ayrıntılar?
Beyza Akan, Doğu ve Güneydoğu'da PKK'ya karşı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başlatmış olduğu operasyonlar yoğun olarak devam ediyor. Özellikle Hakkari bölgesinde şu an operasyonlar yoğunlaşmış durumda. Hava destekli bu operasyonlar devam ediyor. Ve Hakkari'nin Yüksekova ilçesi Kelyani Tepe bölgesinde tespit edilen PKK'lara yönelik hava operasyonu gerçekleştirildi. Bu operasyonda iki mağara, örgütün kullandığı iki mağara havadan imha edildi. Tabii 3 PKK'lının öldürüldüğü yönünde de bilgiler paylaşıldı Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından. Yine insansız hava aracı Bayraktar, silahlı Bayraktar tarafından da bir PKK'lı etkisiz hale getirildi. İnsansız hava aracının halen o bölgedeki keşif uçuşları da devam ederken elde edilen görüntüler harekat merkezinde de değerlendiriliyor. Buzul Dağı'na, Hakkari Yüksekova Buzul Dağı bölgesindeki PKK'lara yönelik de dünden bu yana devam eden hava destekli operasyonlar vardı ve bu operasyonlarda da iki örgüt üyesi etkisiz hale getirildi. Yani dünden bu yana Yüksekova, Kelyani Tepe ve Buzul Dağı bölgesindeki operasyonlarda toplam 6 PKK'lı etkisiz hale getirildi. Aslında operasyonun başından bugüne kadar Hakkari bölgesinde toplam 314 örgüt üyesi etkisiz hale getirildi. Yine Türkiye-Irak sınır hattında konuşlu bulunan Türk Silahlı Kuvvetleri de özellikle PKK'nın Kuzey Irak'tan Türkiye'ye geçişlerini önlemeye yönelik de tedbirler halen en üst seviyede alınmış durumda. Zaman zaman Türkiye-Irak sınırı hattı boyunca da keşif uçuşlar Türkiye F-16 savaş uçakları tarafından yapılıyor. Yine o bölgede bulunan insansız hava araçları tarafından da sürekli bölge kontrol altında tutuluyor. Çünkü silahlı Bayraktar tespit edildiği görüntülerde anında hareket ediyor, anında müdahale ediyor ve insansız hava aracı tarafından da bugüne kadar yapılan o operasyonlar, yani o müdahalelerde de birçok PKK'lı etkisiz hale getirildi. Yine Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kara birlikleri, yani jandarma özel harekat timleri sınır hattı boyunca adeta etten bir duvar ördü.